Mutsuzluk belki de yirmi birinci yüzyılın en büyük sorunlarından biri. İnsanlık gittikçe kendini zor koşullar içinde buluyor. Gelişen teknoloji, şehir hayatı, eğitimsizlik, haksızlık ve özellikle de insan ilişkileri mutsuzluğa sebep olan etkenler arasında. Neden mutsuz olduğunuzu bilmek belki de kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayabilir. Gelin mutsuzluğun ne demek olduğuna bir bakalım. İnsan vücudu ve zihni her duyguyu tatmaya açıktır. Mutluluk, kızgınlık, heyecan, şaşkınlık ve daha birçok duygu çoğunlukla tetikleyerek ortaya çıkar. Mutsuzluk da bunlardan biri. Örneğin iftiraya uğrarsanız sinirlenir, hediye alındığında mutlu oluruz. Mutsuzluk hissine ne sebep oluyor peki? Çevresel faktörler. Kimileri hava kararınca karamsarlığa kapılıp mutsuz olurken kimi karanlığa bayılır. Ancak çoğunluk yağmurlu havada içim kararıyor der. Bunun gibi çevresel faktörler kısa süreli mutsuzluğa sebep olabilir. İnsan ilişkileri. İnsanlar birbirini üzmek konusunda başarılılar. Özellikle sevmediğimiz kişilerle sırf aynı ortamda bulunduğumuz için bile gerilip stres yapabiliyoruz. Belki de mutsuzluğun en büyük sebeplerinden biri ilişkilerdir. İnsanlar birbirinin kalbini kırabilir, hakkını yiyebilir, değersiz hissettirebilir. İnsanın yapabilecekleri saymakla bitmez. Aşağılık kompleksi. Maalesef çoğumuz hayatımızın bazı dönemlerinde kendimizi değersiz görüyoruz. Belki iş yerinizdeki pozisyonumuz yüzünden, belki fazla kilolarımız yüzünden, belki de bir sağlık sorunu yüzünden. İnsanın kendini değersiz hissetmesi, düşünceleri ile kişiliği arasında savaşa yol açıp mutsuzluğa sürükleyebilir. Eğitim ve iş. Eğitim ve iş hayatı. Yaşamın büyük bir bölümünü kapsayan eğitim ve iş hayatında bencilce davranışların sürekli görmek zorunda olduğumuz insanların ve o insanların baskın davranışlarının mutsuzluğa yol açması mümkün. Şu cümleyi mutlaka duymuşsunuzdur. Benden daha az çalışanlar daha fazla maaş alıyor. İşim çok yorucu. Artık zevk alamıyorum. Patronumla konuşurken heyecanlanıyorum. Ailevi etkenler. Kimileri mutsuz ebeveynler arasında, kimi de sevgi ve ilgiyle büyüyor. Her ne olursa olsun aile ve ev insanın güvenebileceği en huzurlu yerlerden biri. Fakat bazılarımız zor ailelerin içinde büyüdüğümüz için uzun yıllar mutsuz olabiliyoruz. Özellikle müdahaleci, ihtiyaçları karşılamayan, sık tartışan ve ev düzenini sağlayamayan ailelerde büyümek mutsuzluğa sebep olabiliyor. Küresel sorunlar.
Misafir olarak geldiğimiz bu dünyada ülkeler arası ilişkiler, doğa, gelişen teknolojinin insanlığa verdiği zarar, her ürünün doğallığını yitirmeye başlaması ve daha birçok neden mutsuzluğa sebep olabiliyor. Sağlık sorunları. Sağlığımız yerinde değilse bir hastalıkla uğraşıyor veya tedavi olurken zorluklar yaşıyorsak mutsuz olmamız doğal. Psikolojik Psikolojik sağlığımız da bu noktada önemli. İster yukarıda yazılanlardan dolayı olsun, ister kendiliğinden oluşsun. Kişinin psikolojik olarak gelişen bir rahatsızlığı varsa yardım almak en iyisidir. Unutmayın ki mutsuz olmak dönemseldir. Bazen uzun süre mutsuz olurken bazen kısa süreliğine gerginleşiriz. Bugün arkadaşım beni kırdı, İstediğim notu alamadım veya haberlerde gördüğüm bir şey beni üzdü gibi şeyler yalnızca belli bir süreliğince mutsuzluk getirebilir. Ancak bakış açımızı değiştirir, hayata olumlu bakar, zor anlar için geliştirdiğimiz çözüm yollarıyla ilerlersek bu hissi azaltabiliriz. Ne kadar mutsuz olursanız olun, çevrenizde mutlaka sizi seven birilerini bulursunuz. Belki kısa bir seyahat, aldığınız bir hediye, yaptığınız bir yemek gibi şeyler de mutluluğu elde etmenizi sağlayabilir. Tabii mutsuz olmanıza sebep olan şeyleri değiştirme imkanınız varsa çözüm yolları da bulabilirsiniz. Örneğin iş yerinizde başka bir birime geçmek, ailevi sorunlar hakkında yakınlarınızla konuşmak veya bakış açınızı değiştirmek, aldığınız eğitim konusunda yeni metotlar geliştirmek gibi. Bunu en iyi bilen sizsiniz. Ancak mutsuzluğun bir ömür sürmeyeceğini, dönemsel olduğunu veya yardım alarak çözülebileceğini unutmayın. Mutluluğu yakalamak için çabalayın. Her şeyden önemlisi Allah ve Resulü'nün çizgisinde gitmektir. Eğer bu çizginin dışında isen zaten mutsuzsundur. Mutlu gibi görünmek mutluluk sayılmaz. Beni dinlediğin için sana teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.